Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız ama ondan önce gün geçmiyor ki yeni felaketler gelmesin. Size çok kötü bir haberim var. Yeni gelecek olan güncelleme ile artık toksik emoji kullanımı yasaklanıyor. Maçlarda toksik emoji spamlayanlar oyundan banlanacaklar. O yüzden bugün bari kullanabildiğimiz kadar toksik emoji kullanacağız diyelim. Şimdi doğrudan ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, şimdi ilk rakibimizi bulduk. Hemen bir bol şans diyelim. Onun dışında güncelleme detayları çok var arkadaşlar. Bu kadar değil. Mesela arkadan anka kuşuyla çıktı. Şu anlık biz de diğer taraftan bir oduncu bırakalım. Evrimi dönsün. Mesela Patron Haydut isminde yeni bir şampiyon kart gelecek oyuna. Zaten bunun detaylarını falan yorumlar kısmına ben sabitleyeceğim. Oradan bakarsınız. Buradan o da tahminen bir atak yapmayacak. Biz şöyle bombacıyla devam edebiliriz. Hmm. Yani prensi döndürmek için çarpma atmamız lazım. Şöyle bir çarpma bırakalım. Vurdurmayalım ya, yapacak bir şey yok. Vursun da sonradan arkadan bir atak mı yapayım dedim de gerek yok. Evrim olarak da yeni sezonda Cellat evrimi oyuna gelecek. Onun dışında maç sonunda artık eskisi gibi sandık vermeyecek bize. Şanslı ödüller verecek böyle. İşte ne bileyim flamadır, emojidir veya o tarz şeyler verecek. Şöyle bir oduncu bırakalım. Adamın oduncusunu da şaşırtmış olalım. Arkadan bir bombacı bıraksak. Oduncusu bir tane vuracak galiba. İki tane vurdu bir de bırak. Ama sadece dev goblin atıp da bu kadar hasar vermeye utanmadın mı? Mesela şimdi ben buna desem ki sen nasıl bir deste oynuyorsun orospu çocuğu deyip emoji atsam ban yiyeceğim. Yeni gelecek sezonda. Bu çok mantıksız olmuş. Hani emoji kullanmamak falan sıkıntı değil arkadaşlar. Ben zaten videoda sunum yaptığım için aslında kendimi ifade edebiliyorum. Yani ben bu adama emoji atmasam da bu benim için bir ihtiyaç değil. Ama benim takıldığım şey şu. Bugüne kadar örnek veriyorum şöyle bir emoji geldi değil mi? Biz bunu dört yüz seksen T L'ye dükkandan aldık. E madem bunu kullanmama izin vermeyecektin, bunu spam yapmama izin vermeyecektin. Sen neden toksik emoji diye bir emoji getiriyorsun ki oyuna? Anlatabiliyor muyum? Yani bu oyunun dolandırıcılığına ben kızıyorum aslında baktığınız zaman. Onun dışında bir problem yok. Şimdi evet, adam dev goblin bastığı an başımız belada. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Şöyle bir çarpma bırakalım ilk önce. Ondan sonra oduncu ile ilk önce bir bombacıyı keselim. Yok abi salalım salalım. Buraya salalım. Adam dev goblin basıp arkasına prens atacak çünkü. Ne yapacağız bunun karşılığında? İşte bu oyun insanı toksik oyuncu olmaya zorluyor aslında. Ondan sonra da diyor ki ben diyor senin fikir özgürlüğüne izin vermiyorum diyor. Sen emoji atamazsın diyor. İşte ben de buna karşılık buradan Supercell ekibi denen orospu'na sesleniyorum. E madem biz bu emojileri kullanamayacaktık neden dükkana getirdiniz bunu kardeşim? Ne anlamı vardı? Bir çarpma atalım şöyle. Evrimli oduncuyla yapalım savunmayı, yapacak bir şey yok. Şöyle bir bombacı. En azından sağ tarafı aldık da ne işe yarayacak bakalım sağ tarafı almış olmamız. Buradan üç tacı aslında gelemez. Şöyle bir prens bırakalım Anka'yı tutmak için. üç taca biz gidebilir miyiz? Yo, ikinci taca gideriz ama dur bakayım. Şöyle bir dev bırakalım. Aslında maçı alma şansım hala var. Hata üstüne hata yaptı burada. Oduncu mu atsak öfke mi atsak diye çok düşündüm de öfke atmak şu an için daha mantıklı olacak. Gerçi adam da iki tacı aldı. Biz niye seviniyoruz ki zaten? Şu anlık sadece durumu eşitledik. En azından yıldırım atmamıza gerek kalmadı. Direkt dev goblin basacak. Noob oyuncuyu iyi tanırım. Arkadan bir bombacı. Tabii tabii noob oyuncuyu iyi tanırım dedim ya zaten. Tamam şöyle bir bekleyip prens atalım ondan sonra. Bunda yıldırım var mı? atmış mıydı şu ana kadar? Ben mi oyunu bu kadar kötü takip ettim ya?
Yıldırımı varmış adamın. Bilsem bu kadar yan yana dizmezdim ama herhalde demek ki unuttum adamda yıldırım olduğunu. Ya da hiç mi atmadı acaba? Arkadan bir devle çıkalım. En azından şu an şartları eşitledik bir şekilde. Adam sonradan o kadar kendine güvendi ki, çünkü destesine karşı biz o kadar çaresiziz ki dedi doğrudan üç taç çekeyim. O yüzden bu kadar çevirebildik maçı ama bakalım bundan sonrası nasıl olacak göreceğiz tabii. Bir prens bırakalım. Anka kuşunu birazdan keseceğim Mega Minyon'la. Tamam, o devi mevi bir görsün. Tamam, şöyle bir Mega Minyon. Güzel, hemen ama adamın ankası da felaket zeki çıktı. Şöyle bir çarpma atalım. Sonrasında bombacı. Bombacı yetişemeyecek ona. Evet evet. Yetişemeyecek. Şöyle arkadan bir oduncu bıraksak. Hmm. Bir yıldırım mecburen, yapacak bir şey yok da yıldırım biraz geç mi düştü? Yıldırım geç düştü. Bir prens. Allah'ım bundan üç taş yemeyeyim ya. Şöyle bir öfke. Şöyle bir bombacı. Hayalet de gelsin. Yok, üç taş yedik bundan. Bir de şu videoyu mübarek böyle bayram gününün ilk sabahı çekiyorum ha. Gittim Kıhtir'den üç taç yedim. Şimdi buna mesela toksik emoji atsam nasıl ban yiyorum? Şuna ben bunu atamayacak mıyım şimdi mesela? Yok gerçekten yani her gelen güncelleme birbirinden mantıksız oluyor bu oyunda ya. Bu oyunu yöneten geri zekalılar gerçekten böyle hani çizgi film ekibi gibiler abi. Bu oyunu nasıl böyle yönetemiyorlar, nasıl başaramıyorlar, nasıl bu kadar saçma kararlar alabiliyorlar? Bu amına kodumun masasında bu kararları kim veriyor? Ben bunu çok merak ediyorum mesela. Hani bu kadar aptal insanlar nasıl bir araya gelebiliyor ya? elli I Q adamlar güncelleme getiriyorlar. Şöyle bir dev bırakalım. Hayır, sen güncelleme getireceksen eğer ilk önce şu eşleşme problemini çözeceksin bak. Sürekli böyle anti eşleşmeler geliyor karşımıza. Bu sezon sadece bir gün iyi eşleşme aldım. Onun da videosunu yaptım zaten çok şaşırdığım için. Hayret dedim, biz iyi eşleşme aldık. Çarpma bilerek atmadım. Bu ataktan bir şey çıkmayacak çünkü. Adam tüm kartlarını dizdi oraya. Bir ben yokum zaten defansta. Şuraya bak. Şöyle bir bombacı da bırakalım. Oyalansın en azından, biraz hasar mazar versin. Of of. Oduncuyu bırakalım ya. Evrimlisi dönsün bir yandan. Abi şu emojiye hiç kıyamıyorum mesela. Şunu bırakmak hiç içimden gelmiyor. Ha, tamamen bırakmak zorunda değiliz. Artık sadece spam yapmak yasaklandı arkadaşlar ama en azından ard arda iki defa veya üç defa atabilmemiz gerekir bence. Ama yeni gelen güncellemeyle nasıl olacak bilmiyorum. Adamlar detay vermeyi unutmuşlar çünkü. Şimdi diğer taraftan oynayalım ya. Diğer taraftan oynayalım. Aynı taraftan oynamayalım. Mega Minyon şuna zaten iki tane patlatır. O güzel olur en azından. Sağ taraftan atak yaparsa savunabiliriz diye tahmin ediyorum ama atacağı kartlara göre bir şövalye artı mezarlık basabilir sadece. Hmm. Tamam, şöyle bir öfke bırakalım. Başka bir şey atacağımıza diğer taraftan atak yapsak nasıl olur sanki? Tamam, devam edelim. Şöyle bir prens, ondan sonra yıldırım. Yıldırımı bekletiyorum. Şöyle bir yıldırım bıraksak. Tamam, güzel. Hmm. Bir çarpma bırakalım. Prens hadi hadi kes şu şövalyeyi. Bu nedir bu böyle? Bu kadar.
Ah be, bir an gene kuleye vuracak sandım, sevindim ama zaten yok, mümkün değildi. Ama oyunun mekanikleri kötü olduğu için işte öyle gibi gözüküyor. Şöyle bir bombacı bırakalım. Bu maç zaten uzatmaların sonunda bitecek arkadaşlar. Daha önce bitmesi mümkün değil. Şöyle bir dev bırakalım. Köprüden girmeyi dener mi acaba? Yavru ejderha artı mezarlık falan yapar mı? Tamam, şöyle köprüde keselim onu. Savunmayı mega minyon artı öfkeyle yapabiliriz. Öfkeye gerek kalacak mı diye bakıyorum ama. Sanki çok da kalmayacak be. Onun yerine şu taraftan bir prens atsak. Tamam, buz büyücüsünü de kestik bedavaya. O şimdi kafesi çevirecek ama. Dur bakayım, şöyle bir bombacı. Artı bir yıldırım bıraksak. Güzel. Güzel de şunu destekleyelim bari. Sağ taraftan da biraz hasar vermiş olalım. İki tane vur. Yani fena vurmadı en azından. O da bir şeydir. Hmm, bu bir mega minyon bırakalım buraya. Sonrasında bir oduncuyu atalım. En azından evrimi dönmüş olsun. Bir yandan adam atak yapmasın diye ben de sürekli atakta kalıyorum ama kasırgası falan da var ya, bela oluyor bana bir şekilde. Diğer taraftan prensle çıkalım. Soldan oynamaya teşvik ediyorum onu ama bakalım oynayacak mı? Tamam, şöyle bir dev bırakalım. Şövalye de gelsin. Sonra burada bombacıyla ve öfkeyle savunma yapabilirim. Biraz bekleyip atalım öfkeyi. İskeletler biriksin diye. Yani fena değil. Bombacım ölmezse eğer. Gene de çok hasar yedik de. Prens hadi be abi. Şövalye o be. Gariban o. O ezik. O sadece bir şövalye. Bir yıldırım atacağım gene de ya. Dev bir tane bile yumruk atsa benim için kârdır. En azından iki taraflı oynayalım. Bir tane daha vur. İyi bari. Emeğin boşa gitmedi. Güzel. Fena hasar vermedik. Hemen şöyle prens. Köprüde keselim. Bir de mega minyon atalım. Köprüde kesmezsek çok sıkıntı yaşayacağız burada. Şöyle bir bombacı bırakalım. Sonrasında bir oduncu. Bu sefer çarpmayla yapacağım savunmayı, öfkeyle değil. Evrimi dönsün çarpmanın. Yani. Bombacı Allah'tan var yani. Güzel iş yapıyor da. Şöyle bir dev. Elinde bu sefer kafes evrimli değil mi? Evet evet. Buna yapabilecek pek bir şey yok zaten. Hmm. Tamam. Bir prens atalım şöyle. on iksiri de çok bekledik. Şöyle bir bombacı da bırakalım. Sonrasında bir öfke. Prens çok salaksın. Evet evet, cahil bir kartsın. Aptalsın. I Q düşüklüğü belirtisi bunlar. Bunlar I Q düşüklüğü belirtisi. Neyse, bu maçı kaybetmeyeceğimi bildiğim için rahatım. kırk iki saniyede ben bu maçı zaten garanti alacağım. Siz de rahat olun. Tamam, şöyle bir tekrardan prens basalım. Şöyle yapalım. Bir oduncu bırakalım burada. Alamaz alamaz. Şöyle bir öfke bırakalım. Hiç kuleye hasar yemeyelim. Sağ taraftan güzel vurduk. Şimdilik bir şeyler yap- başarmaya başladık. İki taraflı oynuyorum. O zehir çevirene kadar ben zaten kulesini almış olacağım. Şöyle bir yıldırım da bırakalım. Güzel. Hmm, hemen bir çarpma. Tekrar bir öfke bırakalım. İyice maçımızı garantileyelim. Bir yıldırım döndüreceğim sadece şu an. Aslında diğer tarafa mı atsak diye baktım da. Şöyle bir yıldırım. Sol taraftan da sağlam hasar verdik. Şöyle köprüde keselim bunu. Tamam, bir de çarpma atalım. İyi oyun diyelim. Zaten öfke atsam maç bitecekti. Rahat aldık. Çok çok kolay bir maçtı benim için. Yalnız o kadar iyi oynadım. İyi oyundu diyorum. Karşılık vermiyor. Şu an bu emojiyi hak ediyor mesela.
Tamamdır. Şimdi bir diğer rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Teşekkürler diyor. Arkadan bir bombacıyla çıkalım. Bu arada bu verdiğim güncelleme bilgileri kesin bilgiler arkadaşlar. Zaten o emoji konusunu falan Clash Royale ekibi kendi sitesinde de paylaşmış Instagram üstünden. Şöyle bir oduncu bırakalım. Hatta yabancı takipçiler o kadar e, bu güncellemeyi saçma bulmuşlar ki emoji konusunda. Hepsi bir Nisan şakasıdır falan demişler yani. Ama zannetmiyorum. Bu zaten salak bir ekip olduğu için bunlar yaparlar o tarz bir güncelleme diye düşünüyorum ben. Neyse. Ha, onun için de size bir taktik vereceğim. Şimdilik bir atak yapmaya devam edelim. Adam köstebek oynuyor. Bunu bir x'te sıkıştırmamız çok kolay olmayacak ama şansımızı bir deneyelim. Hmm. Öfke falan atsak da buradan bir şey çıkmaz. Adam rahat bir şekilde savunur bence. Aynen, rahat bir şekilde savunurdu. Onun yerine iksir avantajına geçip tekrardan arkadan oynayabiliriz belki. Mesela arkadaşlar bazı emojilerin toksik olduğu belli oluyor. Örnek veriyorum işte şu tokmak emojisi olsun, ağlama emojisi olsun, ağlayan goblin, ağlayan kral falan. Bunları attığınız zaman ban yersiniz. Ama onun yerine şu güçlü madenci emojisini kullanırsınız. Ban yemezsiniz. Örnek veriyorum. Bu çünkü bizim kendi aramızda anlam yüklediğimiz emojiler olduğu için Supercell ekibi bunun anlamını bilmiyor. Şöyle zamanında bir çarpma atsak. Tamam, bombacıya falan vursun. Çok fazla hasar yemeyeceğiz. Onun yerine belki arkadan oynarız. Güzel. İki tane vursun. Ondan bir şey olmaz. Arkadan bir prensle çıkalım. Dediğim gibi bir x'te zaten az hasar yiyelim de bir x'te yakalamamız mümkün değil. Yine bir atak yapmayacağım şu anlık. O iksir harcasın diye uğraşıyorum. Abi bir destede kraliçe ve paket varsa çok sıkıntılı bir deste oluyor. Hani savunma yapmak ona karşı çok zor oluyor ve sürekli böyle saldırı yapıyorlar. İşte domuzcuk destesi gibi düşünün. Ki köstebek zaten güçlü bir kart. Herhalde bu maçta uzatmalara gider diye tahmin ediyorum. Burada yapacağımız bir şey yok. Özelliğini erken basması daha iyi oldu. Şöyle bir oduncu bırakalım. Hmm, onun dışında şöyle bir bombacı. Paket falan erken atarsa diye bombacıyı bu taraftan evet atmıştım. Çarpmayı atalım ki evrimi bir yandan dönmüş olsun. Sonrasında şöyle bir tık önden çıkalım. Ondan sonra önüne bir dev koyalım. Güzel oduncu kuleyi görmemek için güzel bir çaba sarf etti benim gördüğüm. Oduncu hiçbir işe yaramadı mesela şu an. Neden acaba? Belki kraliçe gelir. Şimdilik bir öfke bırakalım. Güzel. Hmm. Bir oduncuyla devam edelim o zaman. Şu an sağlam bir hasar belki çıkartabiliriz. Hadi bir bombacı artık yakalan bir herif. Bir prens. Yani bir şey değil mi? Güzel savundu ha. Yok, vuramayacağız biz bu adamı. Bu ataktan çıktıysa çıkar artık. Bu ataktan çıktıysa gerçekten bilmiyorum da. Bir kraliçe atsın diye devle zorlayacağım. Kraliçe basarsa yıldırım atacağım. Destemi biliyor mu acaba ezbere? Biliyor belli ki kraliçe atmadığına göre. Bravo diyelim. Oyun buna çok güzel bir imkan sağlamış bu eşleşmeyi atarak. Adam da imkandan faydalanıyor. Ne yapacak? Şimdi bunu belki oduncuyla ilerleyen zamanlarda yakalayabiliriz. Şu anlık bir şey atmaya gerek yok. Arkadan bir prensle çıkalım. Güzel. Abi evrimli oduncuyu o kadar bize kullandırtmıyor ki. Adamı da tebrik edesim geldi. Gerçekten az önce güzel savunma yaptı. Hakkını verdi mesela. Hani çok ezber oynuyorsun lan. Çok ezber oynuyorsun da. Bir mega minyon. Sonrasında bir oduncu. Devam edelim. Bir bombacı. Şöyle bir de öfke bıraksak mesela. Güzel. Gene top falan çevirir bu da.
Hmm. Tekrar şöyle. Oduncuk bir tane vur. Heh, Allah razı olsun be. Allah razı olsun. Bir tane vurdun en azından. Onu da yapmayabilirdin çünkü. Bir goblin tahmin ediyorum. Şöyle bir çarpma falan gelirse diye. Önüne bir atar dedim ama atmadı piç. Atmadı. Arkadan bir devle çıkalım. Bu taraftan bir köstebek hata yapmasın diye. Abi kraliçeyi falan şöyle çıksa mesela. Hmm, yapacak bir şey yok. Atalım yıldırımı. Bir özellik bassa en azından güzel olur. Heh, özellik bassa en azından yıldırımı boşa harcamadık. Oduncuyu önden atsak. Şöyle bir bombacı. Gerçi çok iyi savunma yapıyor. Hasar olarak önde onun avantajını çok iyi kullanmasını biliyor herif. Devam edelim. Şöyle bir öfke artı çarpma yapsak. Goblinler erken ölsün. Hadi prens git lan. Hadi be, işte bu aslanım benim. Hatta bir de yıldırımla seni destekleyeyim şöyle. Yalnız o kadar gittik, çok az hasar verdik ha. Tamam, en azından atak yapma sırası ona geçti. Şu an şöyle bir dev basalım. Bir oduncu bıraksak şöyle. Güzel. Fena değil. Bombacı güzel bir savunma yaptın sen orada. Şöyle bir öfke basalım. Bir de çarpma özellik gelecek. Şöyle bir bombacı bıraksak. Güzel. Hata yaptı en azından. Prens diğer taraftan gitti. Yıldırıma falan dönmeye başlayacağız. Çok güzel. Prens gerçekten var ya, iki taraftan da maçı Prens taşıdı. Yıldırımı belki tutmaya çalışır diye şöyle oynadım. Hemen bir prens bıraksak. Çok güzel savunduk. Başka bir şey atmaya zaten aslında gerek bile yok. Kuleye atalım çarpmayı. Köprüden bir şey bassa da artık bundan sonra tabii ki yetişmeyecek. İyi oyundu diyelim ya. Adama saygı duydum. En azından güzel oynadı köstebek destesini. Yalnız iyi oyundu diyoruz, karşılık vermiyor. Böyle olunca da ben kızıyorum işte. Bak takipçimle aynı anda attık emoji ya. Adam has takipçilerimizden. Tebrik ediyorum. Hala atıyor. Hızını da kesemedi. Tokmak emojisine geçti şimdi. Neyse, bu maçın şerefine şöyle güzel bir büyülü sandığımız var. Gerçi anahtarımız yokmuş ama olsun, açalım. Bir efsanevimizi ver bakalım. Evet. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk derken Japon bir oyuncu geldi, hem de isminde kart var. Kesinlikle bir ibne destesi oynuyordur. Mesela iksir golemi olabilir, tazı olabilir. Bu tarz bir deste bekliyorum bu adamdan. Bir mega minyonla çıkalım arkadan. Acaba Logbait mi oynuyor? Japonlardan pek beklemem mesela Logbait destesi oynamalarını ama bakalım göreceğiz. Gerçekten öyle galiba. Ya da Mega Şövalye olabilir belki. Mega Şövalye olabilir. Yani Japon olduğu için öyle tahmin ediyorum da yok, havan destesi oynuyormuş bu arada. Tamam, havan destelerine de saygı duyuyorum. Havan destesi kullanmak yetenek gerektiriyor. Burada bir yıldırım atmayacağız. Evrim dönsün diye şöyle bir çarpma atabiliriz sadece. Güzel, Mega Minyon'u görse de kuleye dev yumruk vuramayacak zaten. Arkadan bir prensle çıkalım. Havanı çevirmesinde bir kart daha var. Şu an havanı doğrudan atamaz. Özellikle basmayacaktır benim tahminimce. Bassa da savunmayı yaparım rahat bir şekilde. Prensin önünü desteklesek mi? Şöyle belki bir çete gelir. Bir bombacı bırakalım. Hmm. E bombacı mal mal yürüyor orada. Bombacının pek arenada işi yok galiba. Hayır, normalde sevdiğim bir karttır da böyle o kadar mesafeden de vursaydın keşke. Neyse, oduncuyu bırakmamız iyi oldu. En azından madenciyi keseceğiz orada.
Şimdi arkadaşlar bu desteği iyi oynarsak bu maç uzatmalara gitmeden bitebilir. Tabii ki rakibin de nasıl oynadığı önemli ama rakip Japon olduğu için mutlaka bir hata yapacaktır. Elimizde havan için dev ve yıldırım gibi iki güzel kart var. Hatta şu an bir devle devam edelim. Havanı mesela şöyle ortalığa atsa, buz büyücüsü şuraya geldiği zaman güzel kuramazsa eğer yıldırımı vurabiliriz. Şu an göreceksiniz zaten buz büyücüsü de öldü. Güzel. Şöyle bir de öfke basalım. Hem havan ölsün. Güzel. Hmm. Çarpma atmaya gerek yok. Mega Minyon zaten oklar attı adam. Adam kötü savunma yapınca yapacak bir şey yok. Oklar atıyor böyle. Şu an bir saldırı yapsak da tutacak zaten. Yapacak bir şey yok. Yok abi, kuleye bak. Allah böyle kule birliğinin de belasını versin. Eyvah, bir tane yarasayla mücadelesini gördünüz değil mi? Neyse, arkadan bir mega minyonla çıkalım, beklemeyelim. Şöyle bir bombacı. Güzel. Madenciyi tutmamız iyi oldu. Sadece kaç tane? İki tane vurdu. Arkadan bir devle çıkalım. Şu an diğer taraftan bir havan saldırısı yapsa bile tutacağıma zaten güveniyorum. Bunda zehir falan atmadı değil mi şu ana kadar? Ama zehir olabilir. Bir prens bırakalım biz yine de. Bakalım. Gerekirse bir yıldırım atabiliriz duruma göre. Hmm. Kartları atalım yıldırımı. Havanı beklemeye gerek yok. Tamam. Şöyle bir de öfke bırakalım iskeletler için. Hmm. Çarpma da atarsak çok abartı olacak. Hiç gerek yok atmaya bunu. Bir havan hata bekliyorum şu an yapmasını ama bakalım yapacak mı? Herhalde yapmayacak. Şöyle hmm, yaptı. Bir oduncu bıraksak. Bombacı vur şöyle. Çok güzel. Hmm, bir prens bırakalım. Güzel güzel. Fena değil. Hiç fena değil. Prense vururken kuleye vurdu mu? Vurdu değil mi? Bir dev bırakalım. Merak etmeyin, ben bir Japon'a hiçbir zaman yenilmem. Şöyle bir öfke. Çete gelir mi? Hmm. Biraz onu zorladık sanki. Zorladık da yine arkadan mı çıksak? Dur bakayım. Yo yo, devam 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 devam. Çete içinde bir evrimli çarpma bırakacağım burada. Çok güzel. Öldür artık. Oduncu öne geçti, çok güzel. Buradan maçı aldık. Büyük ihtimalle maçı aldık buradan. Savunma yapamaz. Çünkü bu Japon. Tebrik edelim. İyi oyundu diyelim şöyle. Hatta tebrik etmeyi arttıralım. <laughs> Evet arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Bu videoyu bayrama yetiştirmeye çalışacağım. Bayramın belki birinci belki ikinci gün bunu izleyeceksiniz. Şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah hepimizi nice sağlıklı bayramlara eriştirsin diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eyvah eyvah.